Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle haber vermiştir. Bana cehennemden en son çıkacak, cennete en son girecek kimse gösterildi. Zerrece imanı olduğu için. Epey bir yandıktan sonra tabii kimse dayanamaz. Kömür haline gelmiş, müddet dolmuş, Allah Teala emretmiş meleklerine, artık bunu çıkartın, bunun imanı var, zerrece. O iman hürmetine. Adam kapkara, bunu hayat ırmağına koymuşlar. Orada yıkanmış, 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 temizlenmiş bir durumda ve çıkmış bir ağacın gölgesinde. Bu tabi anlatımlar Efendimiz'e, Resulullah Efendimiz'e aittir. Ondan sonra demiş ki elhamdülillah, şu cehennemde milyonlarca, milyarlarca insan var, cin var. Beni onlar gibi ebedi azaba duçar etmedi. Kurtuldum. En mutlu, en bahtiyar kişi benim diye sevinmiş. Bir müddet sonra uzaktan cennetin kapısını ve cennetten gelen güzel avazı, sesleri görmüş. Acaba Allah'tan dilesem mi, dilemesem mi, istesem mi, istemesem mi diye biraz tereddüt geçirdikten sonra Ya Rab, evet ey kulum, sen beni bu azaptan, bu cehennem ateşinden kurtardın. Sana şükürler olsun. Sana şükrümü anlatamam. Ama şurada cennetin kapısı tarafından güzel sesler geliyor. Beni oraya yaklaştırır mısın? Beni oraya yaklaştır. Cenab-ı Hak tabi biliyor.